Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Nasılsınız hanımlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim sağlık, iyilik versin inşallah. Hanımlar, bugün sizlere arkadaşımın balkonundaki şöyle açan kalonşonları, pardon kalonşon dedim, sardunyalarını çektim. Harika açmışlar. Şunlara bakın arkadaşlar. Güneşte vuruyor ama inşallah güzel çıkar. Şu kırmızı sardunyası, şu pembe. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Şöyle yakından çekeyim. Muhteşem, harika. Ne kadar güzel. Kurban olduğum Rabbim. Ne kadar güzellikler vermiş bizlere. Burada bir tane daha var ama bu açmamış. Buradaki açmış. Dökmeye başlamış. Bakın. Kalonşonun gogonlarına bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. Bir sürü açacak. Tepeleri dolu dolu. Şurada bir tane daha. Bakın sardunyası var. Sakız sardunya galiba bu. Tek bir çiçek açmış ama harika bir çiçeği var. Evet arkadaşlar, bakın burada şöyle tepesinde göstereyim, açmış. Vallahi bunun ismini unuttum. Şöyle ağacını göstereyim. Bakın aşağıda da iki tane daha açmış. Begonya ya da Begovil olması lazım. Tam bilemedim şimdi, unuttum. Harika arkadaşımın çiçekleri. Muhteşem hanımlar. Evet bakın hanımlar. Burada da bir tane orkidesi. Harika açmış. Şöyle yakından çekeyim. Muhteşem. Arkadaşımın balkonu çok güzel güneş alıyor. Harika güneş alıyor burası. Çok güzel, çok. Şunun güzelliğine bakınız ya. Ne kadar güzel. Evet bakın burada şöyle minik minik sukulentleri var arkadaşımın. Ekmiş onları. Bakın şöyle yaklaştırayım. Şöyle. Şöyle küçük bir video olsun istedim hanımlar. Arkadaşımın çiçeklerini çekeyim dedim. Bu aralar pek örgü öremiyorum işlerimin yoğunluğundan. Örsem de şöyle küçük kısa model anlatmaya çalıştım geçen gün. Evet bakın arkadaşlar, şunları çok seviyorum ben. Benim evimde de var bunlardan.
Evet, bakın arkadaşımın kedisi birazcık bana şey yapıyor, <laughs> hırlamaya başladı. Yabancı görüyor beni herhalde. Evet arkadaşlar, şöyle küçük bir video olsun istedim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.